Sayfalarımıza ekleyebileceğimiz bir başka stil türü ise etiketleri formatladığımız stil türü. Sayfamızın içerisinde birkaç tane başlık var. Hakkımızda, tarihçe, şirket profili gibi. Bunların her biri ilgili başlık etiketiyle gösteriliyor. Örneğin hakkımızda H bir etiketiyle gösteriliyor. Şimdi bu sayfa içindeki stillerin içine H bir etiketi için bir tanımda bulunacağız. Ve böylelikle bu tanım sayesinde artık hakkımızda yazısı ya da H bir ile işaretlenmiş tüm alanlar benzer şekilde formatlanacak. Bunu yapmak için stil alanında artıya basıyorum. Ekleyeceğimiz stil türü bir etiket olduğu için etiketi seçiyorum. Başlığın H bir etiketiyle yazıldığını bildiğim için listeden H bir etiketini seçip OK butonuna basıyorum. Karşımıza çıkan bu, e, kural tanımı alanında ben şimdi bu H bir başlığının görüntüsünü değiştireceğim. Şu andaki gerçi Times New Roman font ama ben fontların boyutları ve renkleri üzerinde biraz değişiklik yapacağım. Evet, boyutumuz çok küçük oldu. otuz altı rengimiz de. Evet. Bu şekilde H bir, e, etiketinin kullanıldığı tüm alanlar, tüm etiketler böylelikle formatlanmış oldu. OK butonuna basıyorum. Bir de H iki için aynısını yapalım isterseniz. Bunu yapmak için daha önce tanımlamış olduğumuz H bir etiketini kopyalayıp, H bir etiketinin tanımını kopyalayıp onun üzerine de değişiklik yapabiliriz. H bir etiketinin üzerine sağ tıklıyorum. Veya Styles, C S S Styles panelinin, e, içerik menüsünden Duplicate seçeneğini seçerek H bir etiketini özelliklerini çoğaltıyorum. Kopyalıyorum. Etiketi H iki olarak değiştirdim. OK dedim. Şimdi bakın H ikiler de H bir gibi gözüktü. Bunun boyutuyla ilgili değişiklik yapacağım sadece. H ikiye tıkladım. Ee, düzenleme penceresini açmadan direkt olarak buradan da değişiklik yapabiliriz. H iki etiketini işaretleyip Font Size bölümünden font boyutunu küçültüyorum. Böylelikle aynı sayfa içerisinde iki farklı etikete farklı farklı stiller uyguladık. Ve böylelikle bu eklemiş olduğumuz stiller de sayfa içerisinde görünür hale geldiler. F on ikiye basarak tarayıcıdan izleyebilir ve stillerimizin, e, sayfamıza nasıl uygulandığını görüntüleyebiliriz.